Hepinize merhaba. Ya önüme çıkma he.
Arkadaşlar. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rainbow, Lucky Block, Tek Block, Sky Block. Ne uzun bir şey la bu. <laughs>
Rainbow Skyblock.
He, Rainbow, Tek Block, Sky Block devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz.
<laughs> Evet.
Hemen kamerayı düzeltip geliyorum. Ve yanımda yine Engin vardı. Ali Engin.
Evet. Evet.
Kanalın ismi Engin, adı Ali.
Alim Ali.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Ben yine kameramı sallıyorum.
Aynen. Bu arada Engin'e abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar Doruk video diyor arkadaşlar. Çabuk.
Tamam. Arkadaşlar.
Evet, geri geldim.
Tamam.
Arkadaşlar geçen bölümde Doruk 31 kere ölmüş.
Yok. 30 defa öldürdüm. Sen 31 yaptın.
Evet.
<clears throat> Aa, zincirde blok değil mi?
Zincirli blok mu?
Zincirli blok değil, zincirde blok dedim.
Evet, zincirde bir blok. Oh my god man diyormuşum. <clears throat> Ben sana da bayağı bir eşya koyuyorum.
Evet.
Bayağı bir eşya koyuyorum. Öyle böyle değil diyormuşum.
Bak bak, hızlı koyma yolunu buldum. Üstüne iki defa tıklıyorsun.
Of.
Ama olmadı ha.
1.5 IQ diyormuşum.
Düt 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 düt. Ha düt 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 düt. Ne düt düt düt.
Nerede de.
Ne düt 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 düt.
Ne de.
No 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 no.
Ne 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 ne.
No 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 no.
Ne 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 ne. Sen şu an neredesin?
Buradayım. Envanterde.
Bir kapat, bir bana doğru bak. Tamam, çalışıyormuş. Abi git. Git. Vurmak da istemiyorum. Ya bir git ya.
<laughs> Kafana sokacaktım.
Ya sen nasıl tek de aşağıya düşebiliyorsun da ben tek de aşağıya düşemiyorum.
<laughs> Bu bloktu değil mi
Tak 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 tak.
lan? Lan <laughs> ayağım kaydı galiba.
<laughs>
Dümdüz yürüyorum. Ya aman ben niye yürüyorum uçmak özelliği varken.
Oo, sen uçma özelliği vardı değil mi?
Yes I can. It is a pencil. Nasıl öldürebiliyorsun?
<gasps> Lag'a girdi, lag girdi.
Oradan kafa...
Bende de oluyor. Lucky Block şey oluyor. Sen nasıl öldün lan harbiden? Lucky Block şey oluyor bende. Ya, yüklenmiyor.
Neden?
Hop. Lucky Block yüklenmiyor mu? Bir daha kır bakayım.
Aa, Ender gözü çıktı Doruk, Ender gözü çıktı. Vallahi billahi Ender gözü çıktı.
Aldım.
Aldın mı?
<laughs> Onu koymam, merak etme.
Doruk sana bir şey <laughs> atıyorum. Sana bir sürü blok atacağım sana. Sen blokları seviyorsun çünkü blok blok kolu.
Sen bana kafa mı demek istiyorsun?
Hayır ya Doruk dur, sana daha atacağım şeyler de var. <clears throat> Doruk, Rainbow Apple sana geldi mi?
Yo.
Bir aç envanterini.
Açayım. Ha, gelmiş.
Bana verir misin?
Niye?
Lütfen bir ver. Bir şey denemek istiyorum.
Niye? Tamam gel.
Çünkü bir önceki bölümde ben atma atma oraya atma, aşağıya gitmesin lütfen.
Ya atmayacağım. Allah Allah.
Arkanı dön. Heh, at buraya.
Hı. Onu mu atacağım?
Heh, Rainbow.
Ben sana Apple mı atayım?
Apple at, evet. Bir şey deneyeceğim Apple'dan.
Tamam attım. Tamam sen de bana blue at. Yere at ama sakince.
Slime atmasam slime çünkü end'de işimize yarayabilir. Ağlayan obsidyen var, attım.
Attın mı? Nerede?
Attım.
Ha, zincirin üstünde duruyor hepsi. <clears throat>
<laughs> Risk ya.
Hopça.
Çok kötü bir şey dedim.
Ne dedin?
Hem de çok kötü.
Amcamın kardeşi babam mı dedin?
Hayır Doruk, sendeki tavşan desteği var ya, tavşan desteği.
Ha.
Bak bana bak. Hop bala başam geldim.
Onayla anam.
<laughs> Ne?
<laughs> Onayla anam dedi. Ne bekliyorsun? Allah Allah. Arkadaşlar bu benim sövmemi bekliyordu.
<laughs> Hayır hayır, ne alaka?
<laughs> Bloğu koyamıyorum.
<clears throat>
Heh koydum.
Doruk koyma.
Ronaldo mu? <laughs>
<laughs>
O Ronaldo.
Doruk hız 2, kuvvet 2, suda nefes alma 2, emiş 2 geldi. Sen de bir tane vurayım mı? Diyecektim de bu kadar da demedim ama. Neden aşağıya düştün?
Aşağıya mı düştü?
Evet.
Benim daha haberim yok. <laughs>
Doruk dur bekle. Orada bekler misin? Orada aşağıya düşmezsin, bekle. Doruk bendeki efektlere bak.
Tamam.
Rainbow Carrot yedim. Apple yediğimi düşünemiyorum. Dur sana bir tane vurabilir miyim? Kuvveti kimle? Yumrukla.
Tamam. Buraya doğru vur.
Kaç kalbin gitti?
Bir.
Bir mi?
1,5 dolar.
Senin bacağında pantolon olarak ne var?
Ne?
Pantolon olarak ne var senin bacağında?
Yok. Benim ama diğerleri var. Şöyle söyleyeyim.
Hı.
Elmas göğüslük. Demir kask, demir pot.
Bu kadar.
Ha. Bu arada birinci bölümü izlemeden direkt ikinci bölümü izleyenler olabilir.
Evet.
Şey diyeceğim.
Arda arda çekiyoruz.
Neden şu göğsü giymediğimi söyleyecekseniz Rainbow göğsü o end için saklıyoruz.
And.
<clears throat> Uzuyor mu? Ah!
Doruk senden çıkan şeyin aynısı bende de var desem, kılıçtan desem bir baksan mı bana? Oha lan.
<laughs> Biraz da uçuyor.
Oh. Bak bana.
Bir dakika bakamıyorum.
Ezan okunmaya başladı.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim diyormuşum.
Ne demeyi bekliyorum? <laughs> Ben bizi ışıklandırmak lazım diyerekten.
Doruk bir bana bakar mısın arkadaşım?
Bir dakika. Bakacağım hocam.
Kılıçla zıplayarak bir gelir misin? Seni buradan görmek istiyorum.
Neredesin lan?
<laughs> Buradayım.
Ha.
<laughs> Oh.
Oy. Oy.
Bir daha zıpla.
Bir dakika, zıplama kaç? Zıplama arttırmaymış. Ve 1000 dakika boyunca. Yani 1000 dakika boyunca elinde bunu tutarsan elinde sonunda bitecek. Şş, ben senden daha uzunum.
Neredesin ki? Yukarıda mısın? <laughs>
Vurdum.
Bana mı vurdun?
Yalnız bu kılıç kolay kırılıyor. Mayalım.
Ne yaptın lan? <laughs> Doruk ben de tavşan desteğiyle geliyorum.
Bu arada önceki bölümde arkadaşlar önceki bölümde ben 30 saniyede bir ölmüşüm.
Hop altından geçtim. <laughs> Evet arkadaşlar.
Onu da söyleyeyim. Çok önemli bilgidir. <coughs>
30 kere ölmüş arkadaşlar bu bir önceki bölümde. Doruk sana bir şeyler atacağım, alır mısın blokları?
Alırım.
Al. Şunu. Şunu derin taş elmas cevheri. Şunu şunu. Şunu şunu şunu. Şunu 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 şunu.
Aa, dur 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 dur.
Şunu şunu şunu. Şu kalsın. Şunu şunu.
Bana nereye atıyorsun?
Sana atıyorum.
Ya gelmiyor. Oha.
<laughs> Envanter doldu.
Bir anda bir sürü geldi.
Ne?
Oyunun mu çöktü?
Evet sunucu bağlantısı gitti dedi, neden?
Ben çıkmadım, onu söyleyeyim. Senin internet koptu galiba.
Ya ama arkadaşlar niye ya? Bence like atmadınız o yüzden çıktım demişim.
<laughs> Ne alaka?
Ne alaka?
Ya sana küstüm.
Niye?
Sana değil ya, Fener'e.
Ha? Demire mi?
Fener, Fener. Aa.
Oyuna girdin mi?
Evet.
Hareket ediyor muyum?
Ne bileyim.
Ben şu an ekranımı falan çeviriyorum ama.
Ya. Balbulonu koyamıyorum. Heh, tamam.
Doruk bende 18 tane elmas var.
Hop çikula. Hop çikula.
Çukula. Çukula.
Çikula çikula.
Çukula çukula.
Az kaldı lan gerçekten. Son 15-20 bloğumuz falan kaldı galiba.
Doruk dur. Hop altından geç, üstünden geçtim.
Hop alt üstünden geçti.
<laughs> Doruk buradan karşıya kadar zıplayabilir miyim?
<laughs> Aa! Denemekten hiçbir zarar gelmez.
Ben seni boostlayayım mı arkadan?
He, mantıklı da kılıçla bu sana. <laughs>
<laughs> Kılıçla boostlamak. <laughs> Geç, yumrukla boostlayacağım.
Allah!
<laughs> Uç. Uç Doruk uç. Uçuyor musun?
Sen de dondun ben.
<laughs> Aşağıya düş.
<coughs>
Baba Pro Ali Doruk dünyanın dışına gitti.
Ay.
Oğlum zıplayamadan aşağıya düştüm. Evet arkadaşlar dur. Lan blok kırıldı. Blok kırıldı Doruk.
Ne yaptın?
Blok kırıldı ya.
Neyse tüm bloklar sana geldi mi?
Evet.
Yani hepsini yapraktan koyduğum için mi oldu bilmiyorum ama.
Doruk aklıma bir fikri gelmiş. Ben sonsuza dek karşı blokta karşı adada kalabilir.
Bu arada sana bir şey diyeceğim. Sen kırdın aslında iyi oldu ha. Biz buradan buraya zıplayarak geçebiliyoruz. Onları da öyle yere koysana.
Doruk bir geçer misin? Evet işte böyle böyle ilerleteceğiz. Bende kazma var, kazmadan şey yapabiliriz. Bir kenara geç. Doruk şu tarafa geç. Şu deniz fenerinin olduğu yere geç.
Başka. Niye?
İlerleteceğiz ya.
Ha, sende kazma mı var?
Evet bende kazma var. Desene.
Ama ondan beraber düşsem sanki biraz daha iyi olur ha.
Aha aldım da düştüm. Ya oğlum dursam oluyordu ya.
Dur dur, ben de mi demir kazma alsam?
Ben de demir kazmayı ben şeyden aldım.
Yalnız çok fazla blok zıplayamıyoruz.
Heh.
Yani ben oradan şuraya zıplayabilirim. Bal peteğine. Yani şu bal bir şey var ya.
Bal bir şey bir şey.
Yok elmastan. He ben şifle zıplıyormuş.
<laughs> Ya Doruk ya.
<laughs>
<laughs> Shift'le zıpla. Ya ben de aşağıya düştüm. Aşağıya düştüm.
Ben öleceğim, bana ne?
Aşağıya düştüm. Aşağıya düştüm.
Yalnız blokların çoğu kırılmaya başlamış.
Nerede?
Arada bloklar kırılmış zıplayarak.
Kaptırdım gidiyordum var ya, ölüyordum. Sen öldün ama.
Tamam.
Yo ben öldüm. Ben nasıl öldüm?
Yalnız benim bir videoyu duraklatmam lazım.
Tamam. Evet arkadaşlar ben Doruk bir duraklatma zorunda kaldı. Ben de 65 kere öldüm. Ya Doruk sen de... <laughs> Ya ben de düştüm artık yeter ya.
Ya bunu 4 blokluk uzunlukta mı yapsak anca öyle düşmeyiz herhalde.
Doruk ben birkaç tane blok aldıydım geliyordum, dur bekle. Elimde tüfekle gidiyorum.
<laughs> Saniye başı düşüyorum.
Elimde tüfekle geliyorum Doruk.
Ne oldu? He.
Sana ne oldu lan?
Düşmüşüm.
Da düşmüşsün.
Normal bir şey artık.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Doruk için arkadaşlar düşmek artık normal bir şey.
Ya nasıl becerebiliyorum? <laughs> Çık diye geçtim ya.
Ah.
Ya tek bloktan nasıl çık diye geçebiliyorum?
Nasıl cuk diye geçebiliyorsun? Tipe bak geliyor. <laughs> Nasıl öldü?
Sen şimdi bittin.
Tamam. Pardon, pardon, pardon. <laughs> Ya Doruk ya.
Ya yeter ya. Sana ışınlanacağım.
Ah. Tepelet. Ah.
Artık TP'le mi yürüsek?
<laughs> İşimiz gücümüz bitti artık TP'le yürüyoruz. Bu ne lan?
Ayağım kaydı bu sefer. <laughs> Dersler güçler nasıl gidiyor arkadaşlar? Sınavlar falan. Bu arada bizde de sınav haftası geliyor.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Yani pek de video atamayacağım.
<laughs> Ya Doruk.
O yüzden dolayı işte atamayacağım. Bu arada neden video gelmediğini söyledim. Dediğim gibi Miraç yüzünden. Hep Miraç.
Hep onun yüzünden. O var ya. <laughs> No.
Ya yine mi düştüm?
Doruk. Çok güzel bir şey yaptın lan.
Evet.
Yaprağı aldın da öldün. Ben tam yaprağı kırdım, sen geldin aldın yaprağı.
Oha.
Oha.
Vay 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 vay.
Vay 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 vay. Ya Doruk ölme artık, ölme.
Geleyim mi?
<clears throat> Bir şeyin içine düştün sen. Aa, elimde bomba var. Aha geldi.
Ya videonun tamamı düşmekle geçti. <laughs> Geliyorum bekle.
Tepelen tepelen.
Sakin ol.
Attın mı tepe?
Hop çap. Yine mi düştü? <laughs>
<laughs>
Ya ne olur ortada dur, köşede durma, düşüyorum.
Ah.
<coughs> Sen de mi öldün?
Evet.
Ya şimdi nasıl gideceğiz?
Oo. Oo.
Çok zor yol, çok. İmkansız parkur parkur.
Arkadaş. Doruk sana TP atıyorum.
Sen nasıl atıyorsun?
At. At. TP'den.
Kimi? Engin Admin. Baba Pro.
Oha, gelir gelmez sana vurdum, pardon. Pardon.
Allah'tan ölmedim.
<laughs> Şey, yaprağı verir misin? Yaprağın.
Koyayım mı?
Ver. Ver ver. Koyma, ver.
Ben koyuyorum, sen kır.
Ya da koy. Koy. Sen koy.
Tamam.
Arkadaşlar yol yapıyoruz böyle.
Koydum ya.
Kenara ileriye geç. İleriye yürü.
Yalnız sana ben bir şey diyeceğim.
Heh.
Bu bloktan sonra atlayamazsak.
Oh tamam. Tamam. Böyle böyle gideceğiz. Böyle böyle gideceğiz. Dur şu suya geç.
Bir dakika. Ben buradan buraya kolayca atlayabilmemiz için.
<laughs> Ufak bir su.
Yani blok yetmezse diye.
Hayır Doruk. Blok gitti. Doruk blok gitti. Doruk blok gitti. Blok gitti. Blok gitti.
Hangi blok?
Bırakıcı.
Gitti mi?
Gitti.
Ben atlıyorum sudan almaya.
Atla atla Doruk, yakalayamazsın yalnız.
Yalnız boşluğa mı düştü?
Sandıklarda blok var mı?
Boşluğa mı düştü?
Evet.
Allah! Lan düşemiyorum ha.
Allah'ım.
Ali!
Efendim.
Ben burada kalayım. Düştüm. <laughs> Ya.
Doruk bende çekiç var. Artı 7 artı 27 saldırı hasarı var.
Ne diyorsun? A7 27.
Ben blok çıkartmaya çalışıyorum buradan. Ya Doruk artık ölme ya sen de ya. Ama yeter ya.
Harbiden ya. Bu arada 15-25 oldu videonun zamanı.
Dakika.
Neyse bu videoyu 20 yapalım. 20.
Evet. 20'den de geçebiliriz biraz.
Aynen. Bu videoda bence 40 defa. <laughs>
<laughs> Bence 40'ı geçersin gibime geliyor.
Sen geldin korktum var ya, ekranı sağa sola çevirdim.
Niye beni zombi mi zannettin? Hadi! Oy! Zincir yanından düşüp suda tutundum.
Oy!
I am dream.
I am dream mi?
<laughs>
Doruk sende elitra vardı değil mi?
Vardı da ben sandığa koydum.
Bende de elitra var, al. Çıkardım elitra.
Sen bana getirirsin, suyun oradayım.
Ben aşağıya düştüm, çaktırma.
He.
Aha düşmemişim, oha. Oğlum blok çıkın. Çıkın çıkın. Blok. Blok dışında her şey çıktı.
Oha, Endi görebiliyorum buradan. Ne kadar yakın olduğumuzu anladım.
Hayır, blok da gitti aşağıya abi. Abi, abi envanterde yer yok abi.
I am içeceğim. Ne oluyor lan? Ha, yaprağa sıkışmışım.
Abi envanterde yer yok abi. Abi.
Abi öleceğim ha. Oo.
Abi ben öldüm bile.
Hop çukala.
Bunlar ne la?
Yine öldüm.
<laughs> Biliyorum.
<laughs>
Ya ben de düştüm ya.
Abi şu yan yan bak, şu var ya. Şu tam yürürken hani şurada sol üst ve sağ.
Şu 20 dakikayı geçirelim bence Doruk, ne diyorsun?
Aynen.
Çünkü arkadaşlar zırt pırt ölüyoruz yani. Bu da abartı oldu artık. Doruk ben blok aldım geliyorum.
Tamam sen gel. Ben gereksiz bloklarımı koydum.
Tamam.
Blok diyorum, şeyler mesela.
Kenara geçer misin arkadaşım?
<laughs> Ya elime kılıç var zannediyorum.
<gasps> Oh shit. Oh shit.
<clears throat> Nasılsın, iyi misin?
Oğlum burada görünmez blok mu var lan?
<laughs> Nerede?
Ay Doruk buradan asınca aşağı ölürsün. Nasıl? Doruk lütfen ölme artık. Lütfen ölme artık. Lütfen lütfen.
Oh. Dur dur. Aklıma 10 numara 5 yıldızlı bir fikir geldi. Şş, şş. Dur dur. End yerine gitmenin taktiğini buldum. Taktiğini ben abi.
Ender Pearl mü?
Bak şunu aldın ya.
He.
Sonra eline kılıcı alıp zıplıyoruz ya.
Evet.
Sonra suya düşüyoruz ya.
Evet.
Sonra buradan yukarı çıkıyoruz ya.
<laughs> Evet.
Bende şimdi su var ya.
Evet.
Bu suyla kılıçla zıplayacağım. He, oraya yetişebilseydim su koyup düşmeyecektim.
Doruk aklıma bir nutritious bir fikri gelmiş. Bana mı TP'leneceksin?
Sence?
Bence evet.
Nereden bileyim? <laughs>
Yani <laughs> arkadaşlar ben anlarsınız.
Lan vurma vurma.
<laughs> Ya blok koyuyordum.
Blok koyuyordum, ben blok muyum?
Hayır hayır, sen önüme geçtin. Blok koyuyordum, sana vurdum.
Döndürüm.
Doruk burada bir tane blok daha aşağı. <laughs> Arkadaşlar dünyanın en kötü videosu ya.
En kötü değil, en ölümlü.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya var ya, montajda olsam bunları kessem video olmaz.
Evet. Ya. Kenara geçer misin canım arkadaşım? Şu yaprağa geç. Yaprağım yaprağa geç.
<clears throat> Ha, yaprağa geçeyim.
He yaprağım.
Allah!
Aşağı ya.
Koydun mu lan? He, koymamışım.
Aşağıya mı düştün?
Dur dur. Işınlanma ihtimalim var. Ay, gelemedim ya.
Yaprağı aldım. Yaprağı aldım, düştüm aşağıya.
Hı, iyi.
<laughs> Sana tepelenirim. Ölme Doruk lütfen. Canım arkadaşım ölme. Ölme lütfen.
Lan! Ben buradan nasıl gitmeyi düşünüyorum? Şimdi bittik.
Bittik mi?
Oraya gitmenin imkanı yok. Arada 30 blok oluştu.
Oo.
Sudan da zıplanamıyor.
Evet. Şunun tipe baksana Doruk, zar zor çıkmaya çalışıyormuş gibisin. İşkence çekiyorsun adeta.
Oh, I am dream.
Yana mı düştün?
Dream dedim bak. Dream demedim arkadaşlar. Sonra beni kötülemeyin. Lan bunun içinde aksolot koyduydum değil mi? Lan suyun içinde aksolot var. <laughs>
<laughs>
Beleş yemek yeriz. <laughs> Oha. Bu ne lan? Bu ne? Suyun içinde bir şey var.
Bir şey mi var?
Bu ne? Bana vurdu. Ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor?
He?
Doruk.
Kameramı kaybettim.
<laughs> Dünyanın dışına düştü.
<laughs> Biz niye blok? Aa, 20 dakika olmuş. Hadi gel videoyu kapatalım.
Doruk hayır.
Kapatacağız.
Doruk karşıya nasıl gideceğiz?
İşte.
Oo.
Neyse. Hadi ben kapatıyorum.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar yine. <laughs>
<laughs> Ya dur ben de ölüyorum. Ama dur şu an videoyu bitirme.
Tamam.
Videoyu bitirmen için senin üstünde bir şey denemem lazım.
Bir dakika.
<laughs> Ben de düştüm ya.
Hadi gel.
Heh. Ha, vurdun.
Ay pardon.
Heh.
Vurdum mu?
Evet.
Ha.
Gel karşıya gidelim.
Tamam.
<clears throat>
Ayım çok şekilim ha.
Evet ya çok şekilsin abi.
Pardon, düşüyorum.
<laughs> Ya çok şekilsin Doruk.
Bakın bakın ne kadar şekil düşüyorum. Şimdi de yan yan öleyim. <laughs> Neyse hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.